Bitirdim mi?
Asayiş kontrolümüz olacak. Daha iyi yanaşalım. Devam edelim.
Bugün 14 ilin valisini, emniyet müdürlerini ve jandarma komutanlarını burada misafir ettik. Konumuz dünyanın ve Türkiye'mizin ve illerimizin baş belası metan ve mefamin uyuşturucu maddesiyle mücadele konusunda. Malumunuz bu malzeme çok tehlikeli bir malzeme. Üretimi çok kolay, satışı çok kolay ve aynı zamanda etki oranı çok yüksek. Gençlerimiz bu uyuşturucu, mefamin uyuşturucusuna kapıldığı zaman tedavisi hakikaten çok zor. Dolayısıyla diğer uyuşturucu maddelerinden çok daha öne geçmiş hem kullanımı hem yayılması ve ülkemizin milli güvenlik meselesi olacak kadar çok önem arz eden bir aşamaya geldi. Bu da ülkemizde bölge valileri olarak zaman zaman bir araya gelerek ortak mücadele zeminini ve yöntemlerini geliştirmek için bir araya geldik. Evet, burada bugün çok önemli bir toplantı yaptık. Yani bu uyuşturucu maddesiyle, mefamin maddesiyle nasıl mücadele edebiliriz? Gençlerimizi, çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz konusunda çok ciddi manada ortak tecrübeler sağladık. Ve netice olarak en önemlisi bu uyuşturucu maddesini yakalamak ne kadar önemli ise bu uyuşturucu maddesinin kullanımının önüne nasıl geçebiliriz? Bu unsur üzerinde daha çok durduk. Bu da işte okul, aile işbirliği, gençlerimizle çok iyi bir iletişim, diyalog kurmak, üniversiteler, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız ve öğretmenlerimiz, yani toplumun her türlü kademesiyle iç içe birlikte bunun zararlarını en iyi bir şekilde anlatarak yani kullanımını azaltma yöntemleri üzerinde durduk. Çok verimli bir görüşme oldu.
Özellikle geleceğimizi emanet edeceğimiz gençlerimizi korumak gerçekten ülke olarak bir anayasal görev, aynı zamanda gençliği korumak çok önemli. Özellikle bu uyuşturucu ağı konusunda bunun zararlarını deşifre etmek ve çocuklara anlatmak ve bu uyuşturucu maddelerine karşı nefretiyet unsurunu geliştirmek en önemli unsur olarak tartışma konusu oldu.
Arabamızın plakalarını yayınlamasınlar da. Söyle teyzemiz 78.